ويعذبهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Dinde ittiba asıl. İttiba, tabi olmak demek. İttiba ne demek? Tabi olmak demek. Birilerinin peşinden gitmek asıldır dinde. Her hususta birilerinin peşinden gitmek asıldır. Her hususta usta çırak ilişkisi vardır. Her hususta usta çırak ilişkisi vardır. Eski zaman medresede sorun olmuştu. Bozyaka'ya gitmiştik o zaman. Yusuf abi sellemullah. Bir gün Yusuf abi geldi şimdi. Mandıracı. Neci söyleyin? Mandıracı. Ama böyle deli dolu bir adam. Yani konuşkan, uyanık, cin. Gençliğinde garsonluk yapmış. Tabii şimdi daha önce uzak. Şimdi biz onun yanında, onun evinde durunca birkaç ay ne yaptı şimdi? Görmüş oldu. Talebeyi gördü, medreseyi gördü. Yani nasıl oturuluyor, nasıl kalkılıyor, ne oluyor, ne bitiyor. Biraz böyle bir şeyler görmüş oldu. Konuşuyoruz böyle şimdi ayaktayız, konuşuyoruz onunla. Ben dedi, bana anlatıyor. Ben diyor işte garsonluk yapıyordum diyor. Otelcilik mezunu adamları bana staja gönderiyorlardı. Oluyor ya öyle, değil mi? Adam okulu bitiriyor mesela, o meslek erbabının yanına gönderiyorlar. Onun yanında ne yapacak? Staj yapacak. Adam 4 sene okumuş, hiçbir şey bilmiyor. Niye? 4 sene ne yapmış? 4 sene ekşinin tarifini okumuş. Tatlının, pekmezin tarifini okumuş. Ekşi görmemiş, pekmez görmemiş adam. Adam 4 sene kitaptan ekşi okumuş. Ekşi, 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 dili ekşi yaprak olmuş ama ekşi diye bir şey ne yapmamış adam hayatında? Görmemiş. Pekmez diye adam hayatında bir şey ne yapmamış? Görmemiş. Bunu kavruyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tamam. İşte ben ona öğretiyordum. Tamam mı? Sonra işte medreseyi kastediyor, tamam mı? Şimdi hani kendi şimdi bizi gördü ya şimdi, talebeyi gördü ya. Şimdi hani kendi yakaladığını anlatıyor. Ben diyor böyle böyle yapıyordum diyor. Adamlar 4 sene okumuşlar ama hiçbir şey ne yapmıyorlar? Bilmiyorlar. Yani limonla pekmezi ne yapamaz adam? Ayıramaz. Tatbik yok, tatbik yok diyor Yusuf abi. Neymiş söyleyin? Tatbik, tatbik. Yusuf abinin sözü. <laughs> Ne yok? Tatbik yok, tatbik yok. Şimdi talebeyi gördü ya, medreseyi gördü ya. Medresedeki fark ne? Söyleyin. Tatbik var, tatbik var. Anladınız mı? 4 sene okumuş, 4 sene uğraşmış bu adam. Emek harcamış, bir sürü harcamış. Ama tatbikat olmadığı için adamın hiçbir şeyden henüz haberine yok. Ama ben burada görüyorum diye siz öyle değilsiniz diyor yani. Siz öyle nesiniz? Değilsiniz diyor. Hani anladığını söylüyor. Bu sözü kullandı mı? Bu sözü kullanmadı ama verdiği misalde bunu anlatmaya çalışıyor. Ya. Arkadaşlar bu işin yolu bu.